Selamlar arkadaşlar. Sizlere e-ticarete yeni başladığımızda izleyeceğimiz adımları basitleştirilmiş ve uygulanabilir adımlarla anlatmaya çalıştığım eğitim serinin ikinci bölümündeyiz. Bu bölümde de sizlere ürün, pazar ve rakip araştırması ile alakalı konuşacağım. Aslında şu an anlattığım bölümle birinci bölüm bir arada çalışırlar. Pratikte çalışırken söylüyorum. İki konu tamamen birbirinden ayrılsınlar diye ayrı ayrı anlatmaya çalışıyorum. Ama eğer ki işte ben bir ajansıma müşteri geldiyse, yani var olan bir ürünü satmak üzere çalışmaya başlıyorsam bu adımdan başlarım. Ama ben eğer kendime bir ürün satmaya çalışıyorsam ya da işte siz de böyle kendi adınıza bir marka kuracaksanız da bu iki adımı birleştirerek çalışabilirsiniz ki çalışmalısınız da. Fakat şimdi göreceksiniz ki şu an bu bölümde konuşacağımız konu biraz önemli ve bu çalışma hiçbir zaman bitmeyecek bir çalışma olduğu için bu konunun anlaşılması adına ikisinin de ayrı ayrı kendince tam olarak benimseyebilmek adına ben ikiye ayırarak anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bu adımda anlatmak istediğim şey şu arkadaşlar. Benim ağzımdan düşürmediğim bir kelime var. Sosyal medyada illaki beni takip ediyorsanız duymuşsunuzdur. Neyi, kime, nasıl satıyoruz? Tam olarak bu adımla alakalı. Şimdi arkadaşlar biz bir şey satıyoruz, öyle değil mi? O halde benim öncelikle bu ürünün ne olduğunu bir kere anlamam lazım satabilmek adına. Şimdi bir önceki bölümde konuşmuştuk. Rastgele bir şeyi gördüğümüz yer, o ürünü bulduğumuz yer o şekilde yapıyor diye satamayız. Benim bir şeyi satabilmem için öncelikle bu ürünün ne olduğunu anlamam gerekiyor. Gerçek anlamda o ürünle alakalı, yani satmayı düşündüğünüz şey neyse o ürünle alakalı her şeyi öğrenmeye başlamalısınız. Nedir, nasıl çalışır, ne gibi özellikleri vardır, bu özellikler ne gibi faydalar sağlar vesaire gibi ürünün içine girebildiğiniz kadar girmek zorundasınız. İkinci olarak şimdi bunları böyle hafif hafif anlatacağım çünkü o kadar çok sorabileceğimiz sorular var ki bunların hepsini bir kere de sormamız ve açıklamamız mümkün değil. Ben farklı neyi kime nasılla alakalı kısa bir açıklamalar yapıp bunu bir araya toparlamaya çalışacağım. Şimdi öncelikle benim bir kere o ürünün ne olduğunu çok iyi anlamam lazım dediğim gibi. İkinci olarak bu ürünü benim kimlere satabileceğimi anlamam lazım. Bu kimlere ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi şu an bu videoyu sizce kimler izliyor olabilir? Düşünürseniz. Dropshipping yapmak isteyen biri izliyor olabilir. Sıfırdan kendi markasını kurmak isteyen biri izleyebilir. Benim gibi bir markalar kurup markaları marka olarak büyütüp exit etmek isteyen biri izleyebilir. Geçen gün bir sanatçı beni aradı. Yakında çıkaracağı şarkıyı patlatmak için benden bir hizmet almak istedi. O kişi izliyor olabilir. Benim şu anda bu videomu birden fazla kişi izleyebilir. Neden? Çünkü ben dijital pazarlama üzerine bir konu anlatıyorum. O halde ben eğer ki spesifik olarak kimleri hedefleyebileceğimi bilirsem onlara yaklaşımlarımı, yani içeriklerimi ona göre düzenleme şansım olur. Sadece içerik de değil bu arada, landing page'lerimi de. O halde benim öncelikle bu ürünü kimlere satabileceğimi anlamam gerekiyor. Ve bundan sonra da Bu kişilerin tam anlamıyla bu ürünün özelliğinin sağladığı faydaların onların hangi arzularını nasıl doldurabileceğini ya da işte tamamlayabileceğini, fulfill edebileceğini İngilizcesi, bunu anlayabilmem gerekiyor. Bu kişiler kimler? Onların en derinde yatan arzularına bu ürün nasıl bir aracılık sağlayabilir? Bunu anlamaya çalışıyorum. Bunu arkadaşlar, şimdi böyle anlatınca birazcık karmaşık ve zorlu gibi oldu ama anlamanın en kolay yolu kimdir? Söyleyeceğim ama sizden örnek vereceğim. Şimdi ben sizin karşınızda oturuyorsam, aynı masada oturuyoruz. Bana en iyi sizin sorununuzla alakalı cevabı kim verebilir? Ben mi kafamda tasarlayıp düşünürsem yoksa siz mi? Şöyle bir imkanımız olsa her bir potansiyel müşterimle ben şunu istiyorum, şu şekilde istiyorum, benim arzularım şunlar, en derinimde, bilinçaltımda şunlar şunlar yatıyor gibi şeyleri söyleseler. Bu benim için hayatımı çok kolaylaştırırdı, değil mi? O halde bunu insanlar nerede yapıyorlar? Yorumlarda. Sosyal medya yorumlarında, içeriklerinizde, reklamlarınızın içeriklerindeki yorumlarda. En önemlisi ve en güzeli Amazon yorumlarında. Neden? Çünkü Amazon'da bir yorumu kaldırmak için çok uğraşmanız gerekiyor. Siz sosyal medyaya gelen bir yorumu rastgele kaldırabilirsiniz. O kanalın sahibi siz olduğunuz için. Fakat Amazon'daki listinglerinizde gelen yorumları kolay kolay kaldıramazsınız. O halde ben yorumlara dalsam, yorumlardan insanların direkt söylediklerini dinlemeye çalışsam ne yaparım? Direkt sanki o kişiyle karşı karşıya oturuyormuşum gibi onun dilinden çıkan şeyleri anlamaya çalışırım. Bu yorumlarla alakalı şöyle bir tabir var. Golden Nugget yorum. Bu ne demek biliyor musunuz? Bir örnekle açıklayacağım size. Eminim basit bir şekilde anlaşılacaktır. Ben bir tane case study bir marka yapmaya çalışıyorum. Bu mağazayı da o internetteki topluluğumda da yayınladım. Sadece bütün adımlarla alakalı örnek göstermek için. Orada bir tane skincare cilt bakımı ürünü var. Araştırma yaparken Amazon yorumlarına baktım. Kadının bir tanesi şöyle bir şey söylemiş. Uzun bir paragraf fakat paragrafın içerisindeki bir cümlede. Uzun zamandır fotoğraflara çıkmaktan çekiniyordum. Sonunda bu ürünü kullandıktan sonra cildim güzelleşti ve özgürce fotoğraflara çıkabiliyorum. O uzun paragrafın içerisinde böyle bir cümle var. Bu tam olarak o golden nugget yorum olmuş oluyor. Çünkü orada kadın aslında şunu söylüyor bana. Benim umurumda olan şey cildimin güzelleşmesi, senin ürününün kırmızı ışık vermesi falan filan değil. Ben uzun zamandır fotoğraf çekilmekten çekiniyordum. Bu süper bir şey değil mi düşündüğünüzde? Ve bu bilinçli olarak söylenilen bir şeyden ziyade o kişinin bilinç altında yatan arzularını anlamamı sağlayacak bir yorum. O halde ben bir içerik üretsem, reklam içeriklerimde ya da bir landing page üretsem, bir sonraki adımda konuşacağız. Ve tam olarak orada da bu kişiye benzer bir görüntüyü oraya koysam, before after'la işte üzüntülü bir kadın fotoğraflara çıkamıyor vesaire. Fakat günlük olarak demoda gösteririm. O ürün kullanılıyor. 30 gün sonra fotoğraflarda özgürce işte beğeniler geliyor Instagram'ına vesaire. Bu şekilde bir içerik yapsam, şimdi birazcık uydurma gibi oldu şu an bu konuşmayı anlatırken size ama şunu anlatmak istiyorum. Şimdi ben eğer bu şekilde bir içerik hazırlayıp ona gösterirsem o kişi ne diyecek? Hah, tam aradığım şey buydu.
Bizim de tam olarak yaratmak istediğimiz şey bu. Çünkü tam olarak alakalı bir şeyi onlara göstermiş oluyorum. O zaman o kişi tam aradığı, tam istediği şeyi bulmuş oluyor. Bir önceki bölümde size söylemeye çalıştığım şeyi hatırlayın. Arzu yaratmak en zor iştir. En gereksiz iştir. Hele özellikle başlangıç seviyesindeyseniz. Impulsive buying, o dürtüye dayalı bir satış yapmak çok da kolay değildir. Ama bu şekilde yaptığınızda sosyal medya reklamlarımızın yine nerelerde çıktığını düşünün. Ya da bu insanların o sosyal medyayı nerede kullandığını düşünün. Otobüste gidiyor, sosyal medyada geziyor ve siz ona o sırada bir reklam gösteriyorsunuz. Otomatik olarak el kaydırmaya geri gidecek. Ve siz o anda ona dürtüye dayalı işte bir özelliği yüzünden kullanılabilecek, güzel olabilecek bir ürünü satmaya çalışıyorsunuz. Sizce bu mu daha kolay olur? Yoksa kadının zaten aklında olan, fikrinde olan, uzun süredir onu dertlendiren, tasalandıran her neyse bu fotoğraflara çıkmama gibi bir sorununa istinaden ben de tam onunla, onun dilinde, onun şeklinde konuşabileceğim bir içerik çıkarsam mı? Ben bunu yaptığımda onunla bir bağ kurabileceğim için benim ürünümü satın almaya karar verme hızı çok daha kolay oluyor. Ve eğer ki benim ürünüm gerçek anlamda ona bir sonuç teslim edebilecek bir şey ise ödeyeceği paranın hiçbir miktarı kalmıyor. Çünkü siz ona o paradan daha değerli bir şey vermiş oluyorsunuz. İşte arkadaşlar size bir önceki bölümde benim seçtiğim ürünün bu şekilde belirli arzulara sahip kişilere, çok farkında, çok sofistike kişilerin önüne çıkmaya çalıştığımı söyledim. Ya da işte benim ürünümün buna istinaden olmasına dikkat etmemi söylememin ana nedeni bu. Ve o birinci adımda, yani ürün seçiminde bir hata yaparsam bundan sonraki her şey zincirleme gitmiş oluyor. Şimdi eğer aranızda dropshipping yapanlar varsa şu ana kadar anlattıklarımdan aslında ne kadar alakasız bir yolda gezdiğinizi eminim. Şu önceki video kaç dakika oldu bilmiyorum ama o videoyla bu videonun şu kısmına kadar ne demek istediğimi çok iyi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Konuya geri gelirsek arkadaşlar, ben bu araştırma bölümünde İlk önce ürünün ne olduğunu anlarsam, ikinci olarak da bu ürünü kimlerin alabileceğini, o kişilerin personalarının tam olarak kim olabileceği, nerede yaşadıkları, hangi yaş aralıklarında olduklarını, bekarlar mı, evliler mi, yaşlılar mı, gençler mi, hangi medeni durumdalar, hangi şeyler vesaire, bunları anlayabilir isem, bundan sonraki adımlarda oluşturacağım işte landing page'imi, reklamlarımı tam olarak bu adımda öğrendiklerimi istinaden oluşturuyor olacağım. Bu yüzden arkadaşlar bu videoda konuştuğumuz adım hem çok önemlidir hem de hiçbir zaman bitmeyecek bir çalışmadır. Şimdi bu şekilde e-ticaret işini düşündüğünüzde bir anda form değiştirmiş oluyor. İşte biliyoruz ki internette anlatılan sadece dropshipping ile alakalı değil. Herkes işte Instagram'dan aldım şunu sattım, Etsy'de bunu yaptım vesaire gibi böyle alayım satayım 3-5 bakkalcılık mantığıyla sanki çok kolaymış ve sanki yapılabilirmiş bir iş gibi geliyor. Ama bu tarz kısımları düşündüğünüzde aslında ne kadar çok efor ve zaman sarf etmeniz gerektiğini de anlamış oluyorsunuz. Ve arkadaşlar ben eğer bunu yapabilirsem başarılı olabiliyorum. Şimdi ben buna bir örnekler vereceğim. Belki orada bir tık daha anlaşılacak. Şimdi benim bu kanalda yapabileceğim işlerden bir tanesi nedir? Ya da şu an benim yaptığım şeylerden bir tanesi.
Ben eğitim satabilirim, öyle değil mi? Birçok benim konumumda olan insanlar eğitim satıyorlar. Okey. Ve insanlara ne diyorum sosyal medyada? Ben eğitimi satmak istemiyorum. Yani bilgimi satarak değil, uygulamamı satarak para kazanmak istiyorum. Okey. Bunun arkada maddi bir algısı da var. Eğitim satmak scale edilebilir değildir. Ama ben işte mesela beni takip edenleriniz varsa sosyal medyada Beyza gibi, Furkan gibi insanlarla tanıştım. Ve işte ben bu insanlar gibi kendimi klonlayabileceğim kişilerle çalışırsam, her birinden yüzer bin dolarlık bir mağaza oluştursak ve ortak olarak ilerlesem eğitim satmaktan çok daha iyi bir para kazanmış olurum ve imajım da zedelenmemiş olur. Şimdi aslında bu fikrin de nereden çıktığını ve nasıl şu an yaptığımız araştırmanın buna etkili olduğunu söyleyeceğim. Çünkü ürününüzün teklifini tasarlarken de şu an söyleyeceğim şey çok önemli olmuş olacak. Okey, bizim elimizdeki durum nedir? Eğitim satmak istemiyoruz, imajımız zedelensin istemiyoruz, sanki insanlara bir umut satıyormuş gibi olmak istemiyoruz. Bu bir konu. Tamam ama şu an harcadığımız ekip, zaman vesaire bunların bir şekilde paraya dönmesi lazım. Tamam, eğer ben bu sosyal medyadan bilgimi gerçekten kullanarak satabilir miyim? Ve bu bir iş midir? Uygulama mıdır? Evet, buradan para kazanabiliriz. Okey. Şimdi benim bu ürünümü, hizmetimi eğitimsel olarak olan kısmı düşünelim. Ajans hizmeti kısmını düşünmeden söylüyorum. Benim bu ürünümü sizce kim alabilir? Eğitim satıyor olsam en başında Beyza gibi, Furkan gibi, benim arkadaşlarım gibi bu işi iş olarak yapmak isteyen ve gerçekten profesyonelce marka kurmak isteyen ve işte oluşturduğu bir markadan hayatlarını değiştirecek bir exit'e kadar gidebilecek ve bunun için elinden geleni yapabilecek insanlar alabilirler. Okey. Başka kim alabilir? Belki bir dijital nomad alabilir yani ve bu kişinin amacı bir marka kurmak, profesyonel e-ticaret yapmak ya da işte dijital pazarlamacı olmak vesaire değildir. Bu kişinin amacı ben bir yerden bir gelir elde edeyim, otelimi, yemeğimi, uçağımı vesaire karşılasın, bana yeter diye düşünen biri alabilir. Başka kim alabilir? Uzun süredir Amazon'da ticaret yapan fakat Amazon'un kısıtlamalarından çekinen biri bu eğitimi benden alabilir. Başka kim alabilir? İşte bir öğrencidir, fazladan zamanı vardır, işte emeklidir, ev hanımıdır, ek gelir yaratabileceği bir zamanı vardır. O olabilir. Başka kim alabilir? Kolay yoldan para kazanmak isteyen, ya işte şu 9-5'ten sıkıldık vesaire diye, ya neymiş bu e-ticaret ben de bir denesem mi diyen kişiler alabilir. Bunlar benim kitlem olduğu için hepsini biliyorum. Ama işte sizin de araştırarak tam olarak bunları bulmanız gerekiyor. Bir de şimdi bunları nasıl segmente ettiğimizi ve test kısımlarına bir sonraki adımlarda nasıl tasarlayarak geçtiğimizi anlayacağız. Şimdi bu size saydığım kişileri düşünürseniz, siz de birçoğunuz da bu grupların aslında içindesiniz. Düşündüğünüzde bu kitleleri bir küme içinde değerlendirirseniz, bu kümeleri değerlendirdiğinizde sizce hangi kitle en büyüktür? Kolay yoldan para kazanmak isteyen mi? Bu işi iş olarak gereğiyle, layığıyla araştırarak, yorumlarda saatlerce gezerek, içerikleri oluşturmak için kafa patlatan vesaire, bu işi tam olarak yapmak isteyen kişi mi? Tabii ki de kolay yoldan para kazanmak isteyen kişi değil mi? Belki bu benim hitap etmeye çalıştığım kişilerden Türkiye'de 10.000 kişi bulabiliriz. Ama işte bir ekonomik durum sıkıntıdan kurtulmak isteyen rahat 1 milyon kişi belki bulabiliriz ya da daha fazlası. Şimdi mantıken düşündüğünüzde hangi kitle daha büyük? Bu kitle daha büyük. Tamam. Eğitim satmaya çalışan kişiler Kime hitap ediyor? Tam olarak bu kitleye hitap ediyor. İşte 9-5'ten kurtul, finansal özgürlüğünü, lokasyon özgürlüğünü kurtar. İşte Türkiye'de CPM çok ucuz, şöyle daha kolay, ben sana template'i veriyorum, özel filtrelerim var vesaire. Neden? Çünkü bu kitle çok bilinçsiz. Çünkü bu kitle sadece 9-5'ten kurtulmak istiyor. Çünkü bu kitle finansal özgürlüğünü kazanmak istiyor. Çünkü bu kitle ya neymiş şu e-ticaret diyor. Öyle değil mi? Ve çok büyük bir kitle. Çok büyük. Ben eğer bu kitlenin içerisine hitap edersem içerisinden sadece düşürebildiklerimi tabiri caizse düşürmem gerekiyor. Fakat değer olarak düşünürseniz sizce bu kitle mi daha değerlidir, diğer kitle mi daha değerlidir? Diğeri, öyle değil mi? Çünkü ben az önce size ne dedim? Ticari olarak benim kitlemi seçmemle alakalı bir seçenek vardı. Ben eğer hitap edersem bu büyük kitleye onlara eğitim satmam gerekir. Onlara bir şeyleri basitleştirmem gerekir. Onların algılarını kolay, ucuz ya da basitmiş gibi değerlendirmem gerekir. Ve bu kitlelere ben çok yüksek miktarlarda bir şeyler satamam. Bir pazar oluştururuz. Bir pazarın ortalaması vardır. O pazara istinaden bir fiyat yazarsınız. Tamam ama değer olarak bu kişilerin birçoğu işte o impulsive buying, o dürtüye dayalı satın alacakları için benim 100 bin dolar kazanmam için, 150 bin dolar kazanmam için ne yapmam lazım? İşte 1000 dolar, 1500 dolara yazdığım eğitimi 100 kişiye, 150 kişiye satmam lazım. Tamam. Ama bu kitle Beyza, belki görmüşsünüzdür internette, Twitter'da benden aylar sonra zorla bir toplantımızda ikna ettim. Şu anda hem Twitter'da beni geçti, hem her hafta yaptığımız toplantıdan sonra o hafta yapacaklarımızı paylaşıyor. Attığı tweetler 50 bin, 100 bin görüntülemelere ulaştı. Şimdi ben bu hevesle çalışan biriyle, böyle bir kere bir şeyi anlatıp unutacağım ve uygulamanın olacağı biriyle çalıştığımda o kişiyle kurabileceğim markalar, o kişiyle kazanabileceğim paraları düşünürsem 100 kişinin getireceği bana geliri kim getirebilir? Bir kişi getirebilir. Böylelikle ne yapmış olurum? Eğer ben 1 milyon kazanmak istiyorsam ben sadece belki bir kişi sayesinde kazanabilirim. Çünkü bu kişilere bir şeyler sattım. O kişiler zaten çok bilinçsizlerdi. O kişiler zaten sadece dürtüye dayalı bir satın alma yapmışlardı. Ve o kişiler zaten bu işin birçoğu peşinden gitmeyecek insanlardı. Okey, zaten onlar da işin peşinden gitmeyecek bir spor salonuna üyelik kabul etme mantığıyla sürekli interest dene, işte ilgi alanı test et, sürekli her hafta 20 tane 30 tane ürün test et, biri tutacak gibi mantığıyla gittikleri için aslında hedef kitlelerini tam da devam etmeyecek kitleler üzerinden seçiyorlar. Ama ticari açıdan baktığında senin gerçek anlamda 1 milyon kazanabilmen için işte 1000 dolar eğitim satıyorsan belki 1000 kişiye bu ürünü satman lazım. Tamam. Peki ben kendi hedeflediğim, kendimi klonlayabildiğim kitleden sadece içlerinden bir kişiyle bir mağaza kursam, bir marka oluştursam ve bu markadan ayda 100 bin dolar ciro yapabiliyor olsak, diyelim ki içinden de %20, %30 kar elde ediyorum ve bunu ortak olarak paylaşıyoruz ve biz bu markayı bir sene boyunca devam ettirince bu işin kazancı ne olmuş oluyor? Diğer tarafta 200-300 kişiye anca eğitim satınca kazanacağım parayı kazanmış oluyorum.
O halde bu bir kişi 200-300 kişinin değerine eşit olmuş oluyor. Şimdi baktığınızda burada işler değişmiş oluyor. Bir de gidip o kurduğumuz mağazayı exit edebilirsek belki buradan 1000 kişiden de fazla satınca anca kazanabileceğim parayı bir kişiyle kazanmış oldum. Hangi küme şimdi böyle düşününce daha değerli oldu? Bu küme oldu. Şimdi neyi kime nasıl satabileceğinizi bir kere anlamanız gerekiyor deyince ne demek istediğimi anladınız mı? Sizin yapmanız gereken size şu an anlattığım tam olarak sizin de içinde olabileceğiniz bir kitle ve tüketicisi olabileceğiniz, potansiyel tüketicisi olabileceğiniz bir şeyden, bir konuya istinaden verdiğim örnekle sizin tam olarak yapmanız gereken şey budur. Araştırmanız sırasında bu ürünü kimler alabilirler? Bu ürünü alabilecek kişilerin tam olarak arzuları nelerdir? En derinde yatan arzuları. Bu en derinde biraz açarım ve daha sonra bu bütün kartları önünüze açıp bir kere hepsini test edip ve bunların içerisinden hangisinin en değerli, özellikle de başlangıç seviyesinde hangisinin en sizin markanıza ataleti kazandıracak, hızı kazandıracak, nakit akışını sağlayacak kitleler olduğunu anlamanız gerek. Çok kısa hemen şu en derindeki muhabbetini açayım. En derininde bir önceki videoda da bunu söylemiştim ama işte sadece sorun çözen bir ürün diye yanlış anlaşılmasın diye o bölümde açıklamıştım. Şimdi de burada şunu söylemeye çalışıyorum. En derindeki arzuyu nasıl bulabilirsiniz bir insanda biliyor musunuz? Soru sorarak. Soru sorma konusunu Jordan Belfort'tan aldığım bir eğitimden öğrenmiştim. Jordan Belfort belki birçoğunuz bilir. Leonardo DiCaprio'nun oynadığı para avcısı The Wolf of Wall Street'in aslında hikayesi geçen gerçek kişi. Ben ondan satış eğitimi almıştım. Onun o eğitimde söylediği bir şey vardı. Kim daha çok soruyu sorarsa her zaman için o kazanır. O halde ben de kitlem hakkında ne kadar çok soru sorarsam onlar hakkında o kadar çok derin fikir elde ederim. Hemen az önce verdiğim o eğitim hizmeti fikrine bir örneklendirme yapmayayım. Diyelim ki bir kişi benden geldi ve eğitim almak istiyor. Okey, ben ona sorsam neden bu eğitimi almak istiyorsun? İşte çok para kazanmak istiyorum. Peki neden çok para kazanmak istiyorsun? İşte bu kazandığım parayla ev, araba vesaire almak istiyorum. Peki neden o evi, arabayı vesaire almak istiyorsun? Çünkü arkadaşlarıma ve aileme kendimi kanıtlamak istiyorum. Okey. O zaman sen e-ticaret yapmak falan istemiyorsun. Sen senin içinde olan arkadaşlarının ya da ailenin arasında kendinde hissettiğin bir burukluk var ve sen onu tatmin etmek istiyorsun. Okey. O halde e-ticaret ya da bir eğitim falan senin istediğin ana şey değil. Ben bunun yerine başka bir işle senin karşına çıkıyorsam ya da başka bir formülle çıkıyorsam ve sen yine aynı sonucu elde edebileceksen o halde hiç de e-ticarete bulaşmayacak birisi. Bu şekilde şu an yaptığım gibi eğer sorular sorarsanız ya da bu soruların cevaplarını alabildiğinizi düşünürseniz okuduğunuz yorumlarda tam olarak o kişilerin en bilinç altında, en derininde yatan arzuları da öğrenmiş olursunuz. Arkadaşlar şimdi bu kişilerle alakalı öğrenebileceğiniz o kadar çok şey var ki. Kimler, işte ne yerler, ne içerler, nasıl konuşurlar vesaire. Burayı çok uzatamam. Yani imkansız ve burası birazcık rabbit hole denir. İnebildiğiniz kadar derine ineceğiniz bir konudur. Ama işte tam olarak da yapmanız gereken şey de budur.
Ne kadar çok kitleniz hakkında bir şey öğrenirseniz o kadar iyidir. Bir örnek vereceğim çok kısa hemen buna. Benim ilk başarılı olduğum mağaza, Shopify'in beni bulduğu mağaza. YouTube'da da o markayı paylaşmıştım. Orada biz böyle çok sokak tarzı işte sarkastik yazıların olduğu tişörtleri vesaireler satıyorduk. Ve bizim o mağazaya girince ilk pop-up'ta çıkan yerde "Hey dude" kelimesiyle bir pop-up çıkıyordu. Bir web sitesine gittiğinde ne beklersiniz? Kurumsallık, markalaşma, işte profesyonellik vesaire, öyle değil mi? Bizim markamızın kullanıcısı sokak ağzıyla konuştuğu için, küfürlü dille konuştuğu için, sürekli ağzında hep o "hey dude" vesaire gibi o kanka kelimesi ağzında olduğu için bizim çıkardığımız pop-up, yani bir kişi benim siteme girdiği anda karşısına çıkacak yerde kelimede ona istinaden bir hitap vardı. Biz influencerlara mesaj atarken ya da işte bize bir müşteri Instagram'dan mesaj attığında "hey babe" diye cevap veriyorduk. Hey bebeğim diye. Yani bunu profesyonel olmadığını düşünebilirsin. Ama bu iş de şu an bizim yapmaya çalıştığımız iş de tam olarak bir kutunun içerisine sığabilecek bir iş değildir. Dinamikleri farklıdır ve her kim bir değişikliği yapabilir, bir farkındalığı yapabilir, alakayı arttırabilirse potansiyel müşterisiyle işte o o zaman kazanır. Benim de bunu yapabilmem için bir, sattığım ürünü çok iyi tanımam gerekiyordu. İki, kimlere bu ürünü satabileceğimi anlamam gerekiyordu. Onların en derinindeki arzuları anlamam gerekiyordu. Üçüncü olarak da benim rakiplerim kimler ve onlar bu ürünleri nasıl satıyorlar? Hangi tekliflerle satıyorlar? Bunların yanlarına neler koymuşlar? Onlar doğru neleri yapmışlar? Yanlış neleri yapıyorlar? Ben onlardan daha iyi neyi yapabilirim ki rekabette ayrışabilirim? Aynı pazarda olmasalar bile ben başka bir pazarda o benden büyük sayabileceğim markadan daha ileriye götürebilirim. Onlar kitle ne istiyordu? Onlar ne yapmışlar? Bu onlara yarıyor mu, yaramıyor mu diyebileceğim noktadaki şeyleri eğer öğrenebilirsem ve ben yine ürünümü gösterirken, tanıtırken tam olarak o rekabetten öğrendiklerimin üstüne koyarak bir şey yapabilirsem kim kazanacak? Yine her zaman için ben kazanacağım. Ben ne yaptım? Tekerleği yeniden icat etmedim. Şu an bütün benim bundan sonra yapacaklarım, bakın henüz mağazayı kurmadık. Mağazayı kurma, içeriklerimin hazırlanması, işte reklamlarım vesaire hepsini şu ilk iki adımda yaptığım çalışmaya istinaden kağıt üstünde belirledim. Ve 1 lira harcamadım şu an. Ne mağaza kurdum, ne içerik kurdum, hiçbir şey yapmadım. Ne de reklamlarımı test ettim. Ama önüme bütün kartlarımı açtım ve ben artık kime hangi mesajlarla nasıl hitap etmem gerektiğini, rekabeti hangi stratejilerle yenebileceğimi şu anda biliyorum. Bundan sonraki adımlarda da bunu artık uygulama kısmına geçeceğim. Tam olarak arkadaşlar bu adımda yapmanız gereken şey budur. Bu şu an size anlattığım çalışma, dediğim gibi benim kendi adıma kurduğum markaları yaparken işte aradığım o ürünlerle beraber bu ilk adımla ikinci adımı beraber yaptığım çalışmadır. Eğer ajansıma bir müşteri gelirse de bana derse ki şu ürünüm var, işte şu hizmetim var <laughs> ya da en son karşılaştığım gibi şu şarkım var ve ben bunu satmak istiyorum. Tam olarak bu adımdan başlarım ve öğrenebildiğim kadar şeyleri öğrenmeye çalışırım.
Bu konuyu burada kapatalım. Umarım yeterince basit ve anlaşılır şekilde sizlere açıklayabildim. Bir sonraki adımda da mağaza kurma ya da işte ürün sayfalarımızın, hizmet sayfalarımızın neyle alakalı olması gerektiğini anlatacağım ve oradan da devam ediyor olacağız arkadaşlar. Burada bitiriyorum. Sıradaki videolar için beni bu kanaldan ve diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere.